Nerede kaldı bu villa bebeleri ya? Vallahi bekle bekle öldüm açlıktan.
Sık dişini amcaoğlu, birazdan gelirler.
Ya o değil de okuldan sonra gelseydik keşke. Babam diyorsa çok kızar.
Geliyorlar amcaoğlu, saklan saklan.
Ee, tamam. Tamam hadi kapat ya, kapat tamam.
Ne diyor mühendisler? Dönüyorlar mıymış?
Yeni bir teklif almışlar. Yersen.
Ya Allah'ım ya. Süper ya, vallahi süper. Bu kasabalı bırak bizle çalışmayı. Adamlar selam bile vermiyorlar ya. Bak biz ne yapalım biliyor musun? Dükkanın kapısını kapayalım gidelim buradan abi. Biz niye debeleniyoruz ya?
Ya oğlum bir dur ya. Bir dur. Biz daha ölmedik. Çözeceğim. Güven abine.
Uf, hep aynı laflar.
Merhabalar. Taylan Kaya sizdiniz değil mi?
Evet. Hayırdır?
Bir tebligatınız var. Şuraya imzalar mısınız?
Abi ne o? Karın yeni bir dava daha mı açtı yoksa? <laughs> Geçmiş olsun. Bak ben diyeyim sana, sen bu gidişatla mirastaki payını da alamayacaksın he. Onlara da bay bay de. <laughs>
Ha bu arada Çetin Kaya kimdi? Ona da bir tebligat vardı.
Çetin, Çetin Kaya benim de. Ne tebligatı abiciğim? İmza mı atacağım?
Evet.
Selma Kaya. Usulsüz hisse alımından dava açmış bize. Deli mi lan bu kadın? Ha?
Selma kim abi ya? Şu sırrın karısı olmasın sakın.
Ya kimse kim Çetin? Ne alakası var şimdi? Açsınlar. Bütün davaları açsınlar. Eğer benim adım da Taylansa var ya. Ben bunların hepsini ödeteceğim onlara. Hepsini ödeteceğim onlara. Ya şunu da kaldır at şuradan Allah'ını seversen gözüm görmesin ya.
Ne yapayım abi? Nereye koyacağım ben bunu?
Hurdacıya ver Çetin. Hurdacıya ver preslesinler. Ya bir söylediğime bir kere tamam de. Bir kere tamam de bir cevap vermeden. Kaldır at. Çöplerini görmeyeceğim.
Ne amcaoğlu?
Sadece emret zaten.
altmış altı. altmış altıyı yok edecekler.
Ya bir şey yapmamız lazım amcaoğlu. Ya ne yapacağız ki kocaman adamlara?
Bilmiyorum ama bulmamız lazım. altmış altıyı onlara yedirmeyiz.
Çocuklar yavaş düşeceksiniz.
Şişt, bacaksız. Öğretmenin koşma diyor. Niye koşuyorsun? Hadi bakayım doğru sınıfa. Yürü, yürü. Esra.
Allah Allah. Bir Esra diye mi seslendi?
Ben diyorum kız. Buradayım Esra. Şişt, pişt.
Kadir.
Ya Esra, hem gönül gözün hem de kafandaki gözün bana karşı kör olmuş ya artık resmen. Yani beni somut olarak görmüyorsun bile, ayıp ya.
Ne diyorsun Kadir ya? Geçmişsin duvarın kenarına fısır fısır Esra diyorsun.
Dikkat çekmemek için Esra. Sen benimle görünmek istemiyorsun artık. Sen isteyene kadar da bir daha karşına çıkmayacağım. Söz. Dağıttığım her şeyi toparlayacağım Esra. Hatamı da biliyorum. Babanın gönlünü almam gerek ama merak etme, alacağım da. Bundan sonra başka bir Kadir göreceğim. Gerçi göremeyeceğim diye çünkü öyle zırt pırt karşına çıkmayacağım. Öyle işte. Bunları söylemek için geldim.
Sağ ol Kadir. İyi düşünmüşsün.
Ben düşünmedim ya. Sağ olsun Hacı emmim düşündü. O akıl verdi bana.
Hacı emmi mi? Senin amcan olduğunu bilmiyordum.
Öz amcam değil kız. Hepimizin amcası. Hacı emmi işte, Hacı Taşan.
Ya Kadir, iyi de o vefat etmedi mi?
Ya ne demek vefat etti? Daha dün akşam dünya zindan oldu, bir gaflet geldi dedi. Hayırdır emmi dedim. Bir daha yar seversem tövbeler olsun dedi. Ya öyle deme be emmi. Vallahi içimdekini anlatıyorsun dedim. Sonra seni anlattım. Ayrıca aşıklar ölür mü be Esra? O da aşık neticede. Vefat etse de konuşuyoruz biz onunla. Aha, güldün. Merak etme. Artık darlamak yok. Sen çocuklarınla ilgilen. Hadi iyi dersler.
Of ya, ne yapacağız? Uçağı satın alalım desem paramız yetmez.
Yetse bile satmazlar ki amcaoğlu. O inatçılar her şeyi parçalamak istiyor. Babamlara desek, onların da eli kolu bağlı.
O zaman geriye tek bir yol kalıyor amcaoğlu. altmış altıyı kaçırmak. Yoksa kıyma kıyar gibi kıyım kıyım edecekler güzelim uçağı. Ne diyorsun oğlum sen? Bizim etimiz ne budumuz ne? En son olanları hatırlamıyor musun? Ölüyorduk resmen. Ben o topa bir daha girmem.
Yusuf haklı amcaoğlu. Koskoca uçağı nasıl kaçıralım?
Ya ben tek başımıza kaçıralım demiyorum ki amcaoğlu. Bize güçlü, kuvvetli, aygır gibi bir adamın yardım etmesi lazım. Peki nereden bulacağız o güçlü, kuvvetli, aygır gibi adamı?
Ana! Ne örüyorsunuz da çocuklar? Siz niye okulda değilsiniz? Okulu mu astınız lan yoksa?
Amcaoğlu, siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz değil mi?
Tam da onu düşünüyorum amcaoğlu. Ne düşünüyorsunuz la, ben anlamadım. He, anladım. Ya işte aygır gibi adam bu amcaoğlu.
Çocuklar niye şifreli konuşuyorsunuz ya? Söyleyin, niye okulda değilsiniz siz ya?
Kadir abi, bizim senin yardımına ihtiyacımız var.
Yardım mı? Ne yardımı lan?
Benim teyze oğlumun uçağını ezecek adam daha anasının karnından doğmadı. Ben sizi o pres makinesine sokup da pastırma gibi doğramazsam bana da deli Kadir demesinler ulan.
Helal be Kadir abi. Vallahi sakallarını kesmeden önce kaba sakala benziyordun ama vallahi özünde Temel Reis gibi adammışsın.
Aferin oğlum.
O zaman altmış altıyı kurtarma operasyonu başlasın.
Başlasın.